Hem madem zararsız yol zararlı yola müreccahtır. Burayı da Üstad 3. sözün sonunda ifade ediyor. Diyor ki, malumdur ki zararsız yol zararlı yola velev 10 ihtimalden bir ihtimal bile olsa tercih edilir diyor. Şöyle biraz tefekkür edelim. 10 sözü de yalan olan birisi gelse size dese, kardeşim şuradan gitme, orada tehlike var, olaylar var, ola ki zarar görürsün dese, ihtimal ki doğru söylüyor. Yani şu ana kadar hep yalan söylese de şimdi doğru söylüyordur diye dikkate alırız. Veya bir sofasteyi gelse dese, sofasteyi kim? Her şeyi inkar eden, Allah'ı inkar eden, hatta kendisini dahi inkar eden bir felsefi ekolün temsilcisi gelse dese, bir şüphe atsa, bir fikir beyanatta bulunsa, değil mi? Birçok kişi Allah muhafaza o sofasteinin sözünü dikkate alır, hidayetten çıkar, Allah muhafaza fıska ve fücura girer. Evet, 10 sözü yalan olan birisi veya bir sofasteinin sözünü dikkate alacak insan, kainatın sahibi ve mutasarrıfı olan Allah'ın ve 14 asırdır hiç değişmeden hakikati mucip olan Kur'an-ı Azimuşşan'ı dikkate almayacak. Evet, 10 sözü yalan olan birisinin sözünü dikkate alacak, Hatemül Enbiya olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın sözünü dikkate almayacak. Evet, bir sofasteinin şüphesini dikkate alacak, 124 bin peygamber, 124 milyon evliya ve daha birçok ehli ihtisas ve Allah dostunun sözünü dikkate almayacak. Rabbim muhafaza eylesin. Rabbim bizi ve neslimizi zararsız yolu zararlı yola tercih edenlerden eylesin inşallah.